Yumurtaları kırarak ve çırparak başlıyorum. Şimdi ilk önce yumurtaları kendi başına çırpıyorum. Sonra içerisine sırasıyla şeker, süt, eritilmiş ve ılınmış tereyağı ekleyerek karıştırmaya devam edeceğim. Şimdi un haricinde ve kabartma tozu haricinde bütün sıvı malzemeyi karıştırdım. Kuru malzeme olarak sadece şeker var. Bir fiske tuz atacağım. Bütün tatlılara biliyorsunuz. Vanilya ve kabartma tozu kullanıyorum. Birer silme tatlı kaşığı yeterli. Ve burada 80 gram, yani bir su bardağına yakın da unumuz var. Şimdi hepsini beraber bir kez daha karıştırıyorum. Bir krep hamuru kıvamında biraz cıvık bir hamur olacak. Puding hamurumuz hazır. Şimdi hamurum hazır. Şöyle bir cam fırın kabının içerisine bir parçacık tereyağı koydum. Şöyle fındıktan biraz büyük bir parça. Onunla güzelce kabımı yağlıyorum. Kenarlarını ve duvarlarını da yağlamamız gerekiyor. Sufle gibi kabaracak pişerken ama sonrasında tekrar o kabarıklık gidecek. Şimdi yağladığım kabın her tarafını toz şekere bulayacağım. Şöyle yapıyorum. O yarım bardak dediğim toz şekeri kabın içine koyuyorum ve her tarafını dolaştırıyorum. Artan kısmı yine buraya alıyoruz. Çıktığında üzerine serpeceğim. Şimdi vişne taneleri kompost olabilir, donuk vişne tanesi olabilir. Onları dibine serpiştiriyorum. Bu arada fırını da 180 dereceye ısıttım. 180 derece fırında 15 dakika pişecek. Şimdi vişne tanelerinin üzerine hamuru boşaltacağım. Şimdi pudingimiz fırına gitmeye hazır. Fırından çıktıktan sonra servis yapacağım. Fırında vişneli puding pişti. Birazcık servise kadar da soğumasını bekledim. Dilerseniz daha soğuk servis yapabilirsiniz. Dilerseniz ılık servis yapabilirsiniz. Şimdi hemen dilimliyorum ve spatula ile servis yapacağım. Afiyet olsun.